Merhabalar. Şu anda Kuşadası'nın Yaylaköy bölgesindeyiz. Yaylaköy bölgesi Kuşadası'nın en yeşil, en doğayla çevrili, yeşilliklerle, ormanlarla çevrili en keyifli bölgelerinden bir tanesi. Şu anda bulunduğumuz proje NaturPort projemiz. Buradaki 21 dönümlük bir inşaat alanı üzerinde konumlanan bir proje. Bu bölgenin en güzel özelliği buradaki doğası ve köyün çok güzel restoranları, kahvaltıcılarının olması. O nedenle biz bu projemizi bu konsept etrafında geliştirdik. Şöyle ki bu projemizde toplamda 1,5 dönümlük bir meyve sebze bahçemiz var içerisinde. Tavuk evimiz var. Yani güzel bir çiftlik konseptimiz var. Keyifli, konforlu villalarınızda yaşarken sabah uyandığınızda kapınızın önünde yumurtanızı, meyvenizi, sebzenizi bulabiliyorsunuz. Ve buradaki en güzel özelliklerden bir tanesi bu projemizin 2019 yılında başvurduğu International Property Awards İngiltere'de ödül alması. Oraya başvurduğumuz zaman toplamda 1900 tane projenin katıldığı, 123 tane de ülkenin katıldığı bir projede, bir proje yarışmasında projemiz Türkiye'nin en iyi villa projesi, Avrupa'nın en iyi villa projesi ve dünyanın en iyi villa projesi ödüllerini aldı. Bunu da Kuşadası'na ve ülkemize getirmekten çok gurur duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz. Şu an duyduğunuz gibi cırcır böcekleri, kuş sesleri içerisinde burada uyuyup uyanıyor. Burada oturan misafirlerimiz, müşterilerimiz, oturanlarımız, ev sahiplerimiz. Buranın içerisinde çok farklı ortak alanlar var dediğim gibi. Çiftlik alanlarımız var. Projemizin içinde olup projemizde bir aidat yükümlülüğü olmayan bir bölüm de var. Orası atlarımızın olduğu at ahırları. Toplamda 6 atlık bir ahırımız var. Ve çok güzel 20 metre 40 metre bir binicilik manejimiz var. Burada isteyen misafirlerimiz, ev sahiplerimiz binicilik dersi alabiliyorlar. İsteyen at sahibi olan misafirlerimiz varsa atlarını gelip burada tatil yaparken, villalarında yaşarken belki 12 ay yaşayacaklar. Aynı zamanda atlarını da yanlarında kaldırabiliyorlar. Onlara günlük binebiliyorlar istedikleri gibi. Çok farklı, çok keyifli özel proje oldu. Burada toplam 21 dönüm inşaat alanımız üzerinde 28 adet villamız var. 2+1, 3+1, 4+1 olarak şu anda satılık toplamda 6 tane evimiz kaldı 28 villamızdan. Çoğu satıldı ama hala müsait seçeneklerimiz var. İlgilenirseniz, görmek isterseniz sizleri bekleriz gezmeye, görmeye. Güzel günler dilerim.